İşte geliyor özel harekat.
Ya hak!
Kelimelerine dikkat et. Kelimeme dikkat etmiyorum. Kelimelerine dikkat et. Etmiyorum. Dikkat et.
Gel lan.
Salak mısın Cemile?
Oynamıyorum ya. Ya hak! Ne biçim vuruyorlar?
Mercimek. Yola atlamış ki. Çarpsana ulan. Araba çarpmış ki. What the fuck? Aman tanrım, uçuyorum. İmdat! Ölsene ulan. Aman tanrım, havada twerk yapabiliyorum.
Demek bu okula yeni geldin. Benim adım Hasan. Benim adım da Berkay. Tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi Cevdet Hoca'nın dersi var. Bize bağırır, çağırır, bütün stresini atar. Ondan sonra da ders bittikten sonra çeker gider. Nasıl olur ya? Okulun stresini atma yeri değil ki. Okul eğitim yeridir. Haklısın ama bence sen de idare etsen iyi olur.
Evet çocuklar, Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir bilen var mı?
Hocam ben biliyorum, söyleyebilir miyim?
Anlamadım, ne dedin sen?
Türkiye'nin en yüksek dağının neresi olduğunu biliyorum dedim hocam.
Nasıl yani, nasıl biliyorum dersin ya?
Hocam nasıl nasıl yani, soru sordunuz ben de biliyorum dedim. Ağrı Dağı hatta. Ne yaptın sen ya?
Aa, aa, yürü gidiyoruz, gel benimle.
Ne oldu ya, nereye gidiyorum, disipline falan mı gidiyorum? Yani sana şunu söyleyeyim, disipline gitsen daha iyiydi. Hocam soruyu bildi diye bir öğrenci zindana atılır mı ya?
Sen daha burada yenisin, kuralların nasıl işlediğini bilmiyorsun. Teneffüste geleceğim ve de senin o aklını başına getireceğim. Kuralların nasıl işlediğini burada öğreneceksin.
Hocam ne olur çıkartın beni, tamam bir daha soru moru bilmeyeceğim. Hocam, hocam gitmeyin. Hocam, hocam. Yenisin bu okulda herhalde. Kuralların nasıl işlediğini bilmediğine göre. Sen de kimsin? Ne işin var burada? Ben neden geldim buraya? Sen belli ki öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap vermişsin. Evet, ne var burada? Yanlış mı cevap verseydim? Ulan yanlış cevap versen bir türlü, doğru cevap versen bir türlü. Dostum bak sana şöyle bir soru sorayım. Sen eğer ki doğru cevap verirsen bu öğretmen bütün günün stresini nasıl atacak? Sen sorduğu soruya doğru cevap vermeyeceksin ki. Öğretmen de ya ne kadar gerizekalısınız, ne kadar salaksınız, bir soruyu bilemiyorsunuz Deyip bütün günün stresini bu şekilde bağırarak çağırarak atacak. Sen bu adama böyle deşarj olma fırsatını vermezsen ne olur? Ne olur? Stresini atmak için seni buraya getirir, bir ton dayak atar. Sen neden buradasın peki? Sen neden soruya doğru cevap verdin? Ben soruya doğru cevap verdiğim için değil, ödevimi yaptığım için buradayım. Hadi ben bilmiyorum, bilmediğim için buradayım. E sen niye bile bile ödevini yapıyorsun o zaman? Benim ödevimi babam zorla yaptırdı. Öğretmene yapmadım deseydin o zaman. Ödevimi yaptığımdan zaten öğretmenin haberi vardı. Bak şöyle anlatayım ben sana. Öğretmen akşam evde karısıyla kavga etmiş. Tabii ki korkudan karısına bir şey söyleyemediği için sinirini de atması gerekiyor. Gece gece kalkmış babama mesaj atmış. Bilal hiç ödevlerini yapmıyor diye. Altına da bu nasıl öğrenci falan bilmem ne deyip bir sürü saydırıp deşarj olmuş. Babam da sinirlendi. Gece gece oturtturdu bana bütün ödevlerimi yaptırtıp öğretmene de ödevlerini yaptı Bilal diye fotoğraf attı. Yani buradan kurtulmanın bir yolu olmalı. Buradan kurtulmanın tek yolu öğretmen gelecek, sana sopa atacak, deşarj olacak. Ondan sonra seni geri sınıfına çıkartacak. Aklıma bir fikir geldi. Buradan dayak yemeden çıkacağız. Nasıl bir fikir geldi aklına? Öğretmen gelsin görürsün.
Evet, hanginiz önce sopa yemek istiyor?
Hocam sizin asıl amacınız bize sövüp sayıp rahatlamak değil mi?
Evet aynen, sana zindan yaramış, akıllanmışsın. Daya daya iyice akıllanacaksın.
Hocam ben yalnız size bir şey söylemeyi unuttum.
Ne söylemeyi unuttun?
Hocam ben kitabımı evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın ya evladım. Siz nasıl öğrencisiniz böyle? Sizden adam olmaz olmaz. Hay ben sizin gibi öğrencilerin var ya. Oh be, rahatladım vallahi, bütün günün stresini attım. Hadi bu seferlik dayaktan kurtuldunuz, çıkın sınıfınıza, bir daha da böyle yapmayın.